Lezzetli Tatlar Dünyası'na hoş geldiniz. Sizinle birlikte bugün Kayseri yağlaması yapacağız. Ee, ben hamurumu zaten bir önceki videoda anlatmıştım. O zaten mayalandı şu anda. Bizim ikinci partimiz olan bu kısımda da kıymayla olan diğer iç malzememizi karıştıracağız. Bununla ilgili size e, önce tavayı açmakla başlıyorum. Şöyle yapalım. Hem tavamı görün hem malzemelerimi saydıkça görün. Malzemelerimi sayıyorum. beş yüz gram kıymam var. üç adet soğanım var. iki tane büyük adet domatesim var. Kırmızı biber ve yeşil biberim var. Baharatlarım var. Bu isteğe bağlı. Ben bunun içerisine kimyon, pul biber, kırmızı toz biber, tuz ve karabiber ekledim. Bir yemek kaşığı tereyağım var. iki yemek kaşığı, bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı domates salçası olmak üzere bir çay bardağı zeytinyağım var. Bir tutam domatesim var. Bir çay bardağı yine suyum var ve başlıyoruz. Ocağımızın altını açtık. İçerisine kıymamı önce ekliyorum. Kıymamı yüksek ateşte bastıra bastıra pişireceğim. Önce kıymayı atma sebebimiz ise böyle kıymanın küçük küçük minik minik ayrılıyor şeklinde olması için. Kıymamın hafif rengi dönene kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. E, kıymalarım bu şekilde parça parça tane tane hale geldikten hemen sonra bir çay bardağı suyumu ekliyorum. Ardından bir çay bardağı yağımı ekliyorum. Ve birazcık karıştırıyorum. Arkasından tereyağımı ekliyorum. Ardından soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarımı kıyılmış şekilde hazırladım. Küçük el rondosundan geçirdim.
Bir tur yine çeviriyorum. Hemen arkasından biberlerimi ekliyorum. Bu arada iki kırmızı, iki yeşil biber olarak düşünebilirsiniz. Özleşesiye kadar bunları pişirmeye devam ediyoruz. Kıymamız yağıyla suyuyla özleştikten hemen sonra biberler de kavruldu ve bunun içerisine artık salçamı ekleyebilirim. Bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı da biber salçamı ekledim. Arkasından salçamı özleştiriyorum. Aynı zamanda baharatlarımı da ilave edebilirim. Tüm baharatları ekledim. Güzelce karıştırıyoruz. Salçamı özleştirdim. Şimdi içerisine domateslerimi de ekliyorum. Ve domatesler yumuşayıncaya kadar sekiz on dakika arası bunları pişireceğim. Evet, sizinle birlikte hamurumu da bir göz atalım. Ben bu şekilde streç film ekledikten hemen sonra üzerine bir kapak kapattım. Hamurumu gördüğünüz gibi şu şekilde kıvamını görüyorsunuz. Tabana un yayıyorum. Ve ben bunu on iki eşit parçaya böleceğim. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel oldu. Evet, hamurumdan önce dört eşit parçaya böleceğim. Sonrasında aralarından yine bir üçgen yaparak hamurumu bölmeye çalışacağım. Her böldüğüm parçadan da yine ikiye böleceğim. Şöyle bir adet, iki adet, üç adet, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, Evet, şu şekilde parçalara böldüm. Şimdi bunların açmasını birlikte yapalım. Birazcık daha elimize un alıp serpiştiriyoruz. İlk hamurumdan bir parça alıp bir tabak büyüklüğünde ben bunu açmak istiyorum. Evet, bu büyüklükte bence yeterli. Şimdi tavamın bir tanesini aldım böyle. Ocağın üzerine koydum ve kızdırmaya başlıyorum. Açmış olduğum hamuru unundan şu şekilde ayıklayarak direkt tavama attım. Şu şekilde elinize düzeltebilirsiniz. Tavaya sığmayabilir boyutu. Şimdi orta ateşte hamurumu bir güzel pişireceğim. Bu arada gördüğünüz gibi bir kapak kapattım domateslerin daha iyi e, erimesi için. Gördüğünüz gibi adı gibi böyle sulu sulu yağlı yağlı bir kıvamı var. Evet, hamurumu da gördüğünüz gibi şu şekilde arkası kızardı ve size doğru çevirdim. Arkalı önlü bunu pişireceğim. Yine açmaya devam ediyorum ben bu arada. Bu şekilde ikinci yufkamı da yaptım. Birincisi bu şekilde hazır. Ve üst üste ben on iki tane yufkamı pişireceğim. Bu arada tenceremin kapağını da açıyorum size göstermek için kıvamını. Domateslerim iyice eridiler zaten. Bu şekilde sıcak beklemesi adına kapağımı tekrar kapattım. Evet, yağlamamızın sonuna geldik. Artık e, yufkalarımı gördüğünüz gibi böyle yumuşasın diye bir bez yardımıyla örtmüştüm. Şimdi onu kaldırdık. Gördüğünüz gibi zaten yağım burada. Servis tabağımı aldım. Şimdi ne yapacağız? Ben en alttan hatta başlayayım bir tane almaya. Çok yumuşasın hem sıcak olsun diye. Şu şekilde yufkamı tutuyorum. Şöyle yelpaze şeklini veriyorum. Ve her yerini gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Yağ bandırıyorum. Sonrasında şu şekilde tepsime yerleştiriyorum.
Şimdi yağlamamdan, içerisine kıymamdan yerleştiriyorum. Şimdi bir tane daha yapalım birlikte. Şu şekilde aldım. Gerçi bu sıcak en son yaptığım olduğu için aralardan bir tane alalım. Şöyle aldım. İkiye katladım. Dörde katladım. Yelpaze şeklinde. Her yerinin yağa bulaşmasını istiyorum. Sonrasında da şöyle açıyorum. Gördüğünüz gibi aslında bu kadar basit. Aşamaları var tabii ki. Hamuru kendimiz açıyoruz. Yumuşacık lavaşlar elde ediyoruz. Lezzeti de bence çok güzel oldu. Ben ilk defa yapıyorum ve ilk defa yiyeceğim. O yüzden de inşallah güzeldir. Bu şekilde yapıp böyle kat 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 yapasıya kadar devam ediyorum ben. Evet, yağlamamız bu şekilde servise hazır. Ben hatta üç tane lavaşımı ayırdım. E, çünkü çok katlı oldu ister istemez. Şimdi bunu bu şekilde, aslında bunun usulü dörde böleceğiz. Ortasına yoğurt gezdireceğiz ve kenarlarına maydanoz. Bu şekilde çeviriyorum. Evet. Tamamdır. İşte bu kadar. Şimdi çırpılmış yoğurdum var. Şu şekilde çırptığım yoğurt ve kıydım maydanozlarım var. Üç üstlerine süs yapıyorum. Ortasına da yoğurt gezdiriyoruz. Ve bu kadar. Afiyet olsun.